Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok kıymetli izleyicileri. Yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Evet, bir önceki videomuzdan daha iyi olduğumu söyleyebilirim. Ses tonum da biraz daha toparlandı. Yavaş yavaş artık o hastalığı atlattık diyebiliriz. Bir iki güne kalmaz artık yayınlara tekrardan başlayacağız. Bunun sözünü <laughs> verebilirim. Hep söz veriyorum ama bir şeyler çıkıyor, hastalık çıkıyor, ameliyat çıktı, bir şeyler çıktı ama bunlar da geçer diyoruz. Dostlar, abone olmayı, beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Evet, Galatasaray Turkcell Süper Kupa'nın ilk finalisti oldu. Galatasaray Trabzonspor'u dört bir mağlup etti ve finale çıktı. Şimdi transfer bölümüne geçmeden önce bu maça dair konuşacağımız çok şey de var. Aslında çok az şey de var. Neden bunu söylüyorum? Birincisi, Galatasaray bu akşam aslında kendini yormadan finale çıkacağını biliyordu. Çünkü karşısında eksik bir takım vardı. Ee, yani orta sahadan sol bek yapmış bir Trabzonspor vardı. Ee, böyle bir ortamda Galatasaray Trabzonspor'u rahat geçeceğini biliyordu. Bundan dolayı çok fazla e, kendini yormayan bir Galatasaray vardı. Hani iki bir olduktan sonra hafif bir vites yükseltmeyle tekrardan üç bir dört bir oldu skor. Trabzonspor zaten bu eksik kadroyla Galatasaray'ı yenemezdi bu güçle. E, Galatasaray da zaten bugün e, özellikle de sakatlanmamak adına bir mücadele verdi. Zemin e, çok iyi bir zemin değildi. E, tribünler desem boş. Yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun yaptığı o kadar saçma bir hareket var ki. Yani e, neresine tutarsanız tutun bu işin pek olur yanı yok. Şimdi Trabzonspor'a, yani Trabzonspor camiasına üzülüyorum. Bakın Galatasaray sevindik. Evet, Galatasaray olarak sevindik. Finale çıktık. Süper Kupa finalinde final, finalistiyiz. Ama ya Trabzonspor tarafına bakıyorum, yazık adamlara diyorum. Bu adamların en iyi e, oyuncuları şu an Afrika Kupası'nda kendi milli takımı adına mücadele ediyor. Ve sen y- yıllar öncesinden, aylar öncesinden, yıllar öncesinden e, Afrika Kupası'nın olduğunu bile bile böyle bir döneme Süper Kupayı koyuyorsun. Ya belki Trabzonspor'dan on tane oyuncu gidecek Süper Kupa'ya. Belki Galatasaray'dan hiç gitmeyecek. Ya bu adil bir rekabet değil. Ya şu anda adil bir rekabet yok. Trabzonspor tam kadro olsaydı, Galatasaray tam kadro olsaydı, belki tribünler daha iyi şartlarda, daha iyi bir kentte olsaydı. Mesela Gaziantep şehri. Yani böyle bir organizasyon yapılıyor. Tribünler bomboş. Neden boş bu tribünler mesela? O zaman abi Antep'e götürmeyin bunu. Bir Urfa'ya götürdünüz olmadı. Antep'e götürdünüz olmadı. Güneydoğu'yu kalkındırmaya çalışıyorsunuz futbol adına ama olmuyor. Yani Antep şehri kendi takımına da sahip çıkmadı bu zamana kadar. Abi Konya'ya götürseydiniz keşke. Veya işte e, Erzurum'a götürseydiniz. Elazığ'a götürseydiniz. Ama e, olmuyor abi. Güneydoğu'da maalesef futbola ilgi yok. İnanın Erzurum'a gitseydi şu an derlere tribünler tıklım tıklımdı ama orada maalesef kış günü futbol çok da elverişli olmuyor. Hani kendi memleketim adına söyleyeyim. Ama Federasyonun öyle bir saçma bir ortam oluşturdu ki yani yarın mesela Fenerbahçe Samsunspor maçı var. Ya takımlar eksik. Ya Süper Kupayı neden böyle bir döneme koyma gereği duydun? Yazın oynasaydın. Oynasaydın yazın babacım yani. Oynasaydın bu işi bitirseydin. Niye böyle bir şey yapmaya gereği duydun? Daha çok para kazanacağım dedin, daha az para kazanıyorsun. Tribünler boş çünkü. Ya boş tribünler önünde futbol oynatıyorsun ya. Bu ligin iki tane güzide takımlardan e, takımları bugün sahada Trabzon'da Galatasaray ama tribünler bomboş. Ne kazanacaksın sen burada? Bilet satılmıyor. Ya kenti kalkındırmaya çalışırken kent kalkınmıyor ki. Gelen yok oraya. Gelen yok. Ya saçma, bu koltukta oturarak karar verenleri ben anlayabilmiş değilim. Anlayamıyorum. Neyse gelelim transfer bölümüne. Galatasaray'ın transfer bölümünü konuşmak istiyorum. Bu maça dair konuşacağım pek bir şey yok arkadaşlar. Ha şunu söyleyeyim. İnşallah finalist, e, finalde yani yarın inşallah Samsun finale çıkar. Niye bunu söylüyorum? Bakın bugün Galatasaray Trabzonspor maçı vardı. Sakin, dostane açıklamalar, dostane bir maç oldu. Değil mi? Galatasaray Fenerbahçe maçlarında özellikle Fenerbahçe camiasının trolleri, onlar biliyorsunuz ortaya çıktı o troller. Ee, suç duyurularında bulundu birçok kişi onlar hakkında. Nasıl işledikleri de ortaya çıktı. Yeni Şafak gazetesi ortaya çıkardı onları. O konuya girmeyeceğim ama şimdi bu troller ve bunun e, gibi cami içerisindeki yöneticiler, üyeler, Fenerbahçe adına söylüyorum bunları, ortamı geriyorlar. Fenerbahçe tarafı ortamı geriyor. Bundan dolayı ben bir Samsunspor'un finale çıkmasını istiyorum. İkincisi niye Samsun istiyorum biliyor musunuz? Bakın kolay bir rakip olduğu için değil. Galatasaray finallerin takımıdır. Finale kim olursa olsun Galatasaray o takımı her türlü yener. Neden Fenerbahçe'yi istemiyorum biliyor musunuz finalde? Abi geçen sene ee, çıktılar sahaya. Önceki sene daha doğrusu. Pardon. Çıktılar sahaya. Bir dakika sahada durdular. Bir gol attık. Bir golden sonra birinci dakikadan itibaren sahadan çekildiler. Bir doksan dakika futbol zevkimiz var. Onu da içine etmesinler be. Ha? <laughs> İçine etmesinler yani. Yani bir doksan dakika maç izleyeceğiz. Onu da o zevkimizi bir dakika indirmesinler be. Ha? Sahadan çekilirler diye korkuyor insan. Yazık günah yani. O bilet parası verip oraya gidenlere yazık değil mi yani? Gidecekler o soğukta böyle Antep'te maç izleyecekler. Aa dakika bir Fener sahadan çekilmiş. Ha, olur mu olur yani bilemezsiniz. Neyse o yüzden Samsunspor gelsin. Gelelim transfer bölümüne arkadaşlar. Şimdi transfer bölümünde çok kişi yazılıp çiziliyor. Evet amenna eyvallah ama şunu söylüyorum yani transfer bölümü Galatasaray transferi neden yapmıyor? Ya abicim adamlar şunu diyor ya, biz iki tane nokta attık diye atalım şöyle bir hani on ikide on iki vurursun ya, on ikide on iki vuralım ondan sonra e, bu iş çözülsün bitsin. Doğru olan da bu zaten. Doğru olan da bu. Ama şunu söyleyelim yani Galatasaray'ın asıl ihtiyacı bir. Bir tane orta saha ihtiyacın var senin. Stoper ihtiyacın var mı? Bence e, Şampiyon Ligi'ne devam etmeyeceksen yok. Çünkü Lemine'yi de çekebiliyorsun stopere. Ama bir tane kanat forvet şart. Kanat forvet şart. Alabiliyorsan bir forvet al. Forvet, orta saha, kanat. Şimdi orta sahada Ederson ismi var biliyorsunuz. Ama zor bir transfer. Çünkü çok fazla talibi var Ederson'un. Şimdi Ugarte için şunu söyleyelim arkadaşlar. Ugarte'ye ben defalarca soğuk olduğumu söylemiştim. Hala soğuk bir, hala soğuğum Ugarte'ye. Çünkü ben bu adamın ofansif anlamda bize çok şey katacağını düşünmüyorum. Bak ilk günden beri söylüyorum. Ugarte Galatasaray'ın aradığı topçu değil babacığım. Bence Ugarte bir yem. Benden duymuş olun. Bence Ugarte bir yem. Ugarte konusunda bak notlarım önümde açık şu anda. Ugarte konusunda ben yanına çarpı atmışım. İstemiyorum diye. E, olumsuz rapor benim adıma. Ha olursa e, yani yapacak bir şey yok deriz ama bence Galatasaray futboluna ofansif anlamda çok da bir şey katmayacaktır. Şimdi ee, devam edelim. David e, Frat Frattesi, Frattesi, Frattesi diye herhalde okunuyor. Yanlış okuyorsun. İtalyan futbolcu Davide Frattesi. Öyle telaffuz edeyim ben. İnter, Inter'deki İtalyan orta saha. Şimdi dünden beri aslında konuşulan bir isimdi. Ee, ben de dünden beri bu ismi teyit etmeye çalışırken bugün de aslında artık son e, teyit bilgilerini de almış olduk. Fakat e, biz bu oyuncuyu şöyle bir yorumlayalım istiyorum. Yani ben dünden beri bu isim gündeme geldiğinde hem izledim hem de kendi kaynaklarımdan teyit ettirmeye çalıştım. Önce bilgi kısmını, bilgi kısmını aktarayım. Sonra e, bir analiz yapmak istiyorum çok kısa. Şimdi aldığım bilgiler şu: Galatasaray oyuncuyla temas halinde ve Inter'le masada. Görüşmeler devam ediyor. Yaklaşık yirmi yirmi beş milyon euro bandında bir bonservis beklentisi var Inter'in. Galatasaray kiralama artı satın alma opsiyonu futbolcuyu bitirmek istiyor. Oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor. Şu anda görüşmeler bunun üzerinde. Galatasaray ise bonservisini daha aşağı çekmek istiyor. Şimdi benim aldığım notlara bakalım şöyle arkadaşlar. Şimdi benim aldığım notlardan birincisi savaşçı bir oyuncu. Savaşçı, mücadele gücü yüksek ve tempo kazandıran bir oyuncu yazmış. Galatasaray'a böyle bir oyuncu lazım mı? Lazım. Bunun yanına ekstra geriden oyun kurma konusunda takıma derinlik kazandıran ve topla çıkabilen, takımı rahatlıkla o e, pres gücünü, rakiplerin yaptığı pres gücünü kırabilen, arkası dönük topla da çıkabilen bir oyuncu. Ve tam da aradığımız bir profil mi? Bence aradığımız bir profil. Sadece e, defansif anlamda değil, box to box oynayabilen bir oyuncu. Hem savunma hem de ofansif anlamda takıma katkı veren bilen e, ve e, rakip ceza sahasında da sürpriz koşularla bilinen bir oyuncu ki e, aslında biz bunu Gabriel Sara'da gördük geçen sene ilk geldiğinde. Özellikle savunma arkası yaptığı koşular. Şimdi mesela o Sara'da e, o düşüş var ama hani Sara e, İlk günkü Sara olsa şu anda belki biz bunları konuşmazdık ama tabii Davide Frattesi çok daha üst e, kalite bir oyuncu. Geçiş konusunda e, yeşil tik atmışım. İyi bir oyuncu olarak yazmışım. E, pres gücü yüksek olan bir oyuncu. Onu yazmışım ki Okan Buruk'un da burada biliyorsunuz pres e, yapmayı seven bir teknik direktör. Ön alan presini yapmayı seven bir teknik direktör. Burada da e, kesinlikle de e, ön alan presinde de çok ama çok katkılı e, katkı verebilecek bir oyuncu. E, hızlı bir oyuncu. Böyle pırpır tarzı diyebileceğimiz bir oyuncu. E, Davide Frattesi için kısa bir analiz yapmak istedim. E, yani olursa bence Galatasaray'ın oyununa katkı verir. Yani şöyle olabilir. E, Torreira, e, Frattesi ikilisi önünde İlkay, e, bazen işte e, Gabriel Sara orada oynayabilir. Şimdi e, şunu düşünmek lazım. üç kulvarda oynuyorsa kadro derinliğin olmak zorunda. Yani Sara yedek olur yeri geldi mi? Yeri geldi mi Davide Frattesi olur. Yeri geldi mi Torreira yedek olur. Sen iki tane sekiz oynarsın, altı ile oynamazsın. Kendi evinde oynarken gibi de olabilir. Yani bunlar tabii oyun içerisinde değişebilir. Şimdi gelelim ee, Lookman'a. Abicim ben Lookman'ı çok beğeniyorum. Bak net söyleyeyim, Lookman'ı çok beğeniyorum. Abi Nijerya milli takımının maçını izliyorum. Adam üç maçtır gol atıyor. üç maçtır asist yapıyor. <coughs> Ve üç maçtır asist yaptı topçu Osimhen. üç maçtır gol attığında asisti kendisine yapan oyuncu Osimhen. Yani Osimhen Lookman ikilisi son üç maçta üçer gol üçer asist. Birbirine yapıyorlar ha bunu da. Ya düşünsene Galatasaray forması yani Lookman, Osimhen. Her maç birer gol birer asist. Her maç yaparlar. Galatasaray yönetiminin böyle bütün işi gücü bırakıp bak ne söylüyorum bak. Davide Frattesi alıyorsan al gel. Tamam mı? Git Lookman'ı al gel. Bak otuz beş, kırk, kırk beş neyse ver al gel. Çünkü gideceksin alacaksın on beşe yirmiye olmayacak. Bir daha on beşe yirmi vereceksin, gerek yok. Bak adamlar gitti Guendouzi'ye yirmi sekiz milyon euro verdi. Hak ediyor mu? Bence etmiyor. Etmiyor bence yirmi sekiz milyon euro. Ya yirmi sekiz milyon euro Guendouzi mi? otuz tabii mevkileri farklı ama otuz beş milyon kırk milyon euro Lookman mı? Lookman'ı çekerim, arkamı yaslanır, çayımı demlerim, şampiyonluğu beklerim. Yani Lookman'ı alacaksın. Yani Lookman bence şu an takımına çuk diye oturur. Lookman'ı alırsan forvete ihtiyacın kalmaz. Yani çünkü Lookman da bazen senin e, yardımcı forvet gibi oynayabiliyor. Barış'ı çekebilirsin oraya. O yüzden hani Barış'ı kaybetmemek adına e, forvet almana gerek yok. Yani Osimhen'in yanına bazen Barış atarsın Icardi ile beraber. E, dört dört ikiye döne, dönebilirsin. O yüzden bence Lookman David ikilisi seni arşa çıkartır diyebiliriz. Evet dostlar, yani e, aktaracaklarım bu kadar. E, yeni gelişme oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğim. Bilgi vermeye devam edeceğim. E, abone olmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. E, biliyorsunuz biz burada bir aile olduk. E, yorumlarınıza da yeri geldim zaten yer veriyoruz. Biraz daha toparlandığımız zaman yine yayınlara başlayacağız. İyi ki varsınız. İyi ki Galatasaraylıyız. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyorum.